Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle bugün 9. dersimizi işleyeceğiz. Ve bu derste ne yapacağız? Teyemmümden bahsedeceğiz. Teyemmüm işte nasıl alınır? Farzları nedir? Sünnetleri nedir? Teyemmümü bozan şeyler nedir? Bunları ne yapacağız? Anlatmaya gayret edeceğiz. Faslun, bu bir fasıldır. Ve şeraitu teyemmümü, teyemmümün şartları hamsetu eşya, beş şeydir. Yani teyemmümün gerçekleşebilmesi için, teyemmüm alınabilmesi için beş şart gerekiyor. Birincisi vücudul uzri, bir özür var olacak. Yani bir özrün var olmasıdır. Artı bu özür bir seferin ya yolculuktan ötürü olsun, ev meradın ya da hastalıktan ötürü olsun. Yani yolculuktan ötürü mesela örneğin günümüzde tabii ki de ne yapılıyor? Yolculuk yapıldığında istasyonlar oluyor. Ve oralarda da durduğu yerlerde dinlenme tesisleri var. Yani orada da ne var? Tabii ki de su var. Toprakla, yani toprağa nedir? Gerek yoktur. Zaten suyun olduğu yerde ne yapılamaz? Teyemmüm alınamaz. Ama önceden ne yapılıyordu eskiden? Yürüyerek, atla ya da deveyle gidip geldiklerinden ötürü dağdan falan mesela dağdır, çöldür bu gibi yerlerden yolculuk yaptıklarından ötürü ister istemez nedir? Susuz kalıyorlardı. Suyu bulamıyorlardı ya da bu imkan olmadığından ötürü mecburen ne yapıyorlardı? Teyemmüm alıyorlardı. Ama günümüzde tabii ki de yolculuktan ötürü su bulunmaması böyle bir durum yok. Ev ya da maradın hastalıktan ötürü dedik ya, o özür ya da ne olsun, hastalıktan ötürü olsun. Yani hastalık örneğin bir doktor ne yapıyor? Diyor ki koluna ya da ayakta eğer bir yara varsa su ulaşmasın diyor. İşte su ulaşmasın dediğinde bu doktor artık ne yapıyor? Yani eğer su ulaşırsa daha kötüleşir ya da geç iyileşir, zarar görürsün. Yani bunları söyledikten sonra artık ne yapılamaz? Suyla yani su kullanılamaz. Artık suyun kullanılması ne olur? Mazuratlı olur. Artık onun yerine ne yapılır? Teyemmümle abdest alınıp ibadetlerini, namazını o şekilde ne yapar? Eder. Yani birincisi neymiş? Yani özür var olacak. Artık bu özür ister ne olsun? Yolculuktan ötürü olsun, ister hastalıktan ötürü olsun. İkincisi ise ve duhulu vakti salati, namaz vakti girecek. Yani demek ki namaz vakti girmeden ne yapılamaz? Teyemmüm alınamaz namaz için. Mesela namaz vakti girmeden önce alınırsa Kur'an falan ne yapılır? Kur'an okumak için ya da farklı bir ibadeti yerine getirmek için ama namaz dışında bu nedir? Yapmak istediğinde ne yapabilir?
Teyemmüm alıp bunu yapar. Ama namaz vakti girdikten sonra o teyemmümü ne yapamaz? Teyemmümle namazı kılamaz. Yani mecburen ne yapması gerekir? Namaz için, namaz teyemmümü için vakit girecek. Vakit girdikten sonra teyemmümünü alacak. Örneğin diyelim ki öğle namazı girmeden önce teyemmüm aldı. Zaten su yok. Diyor ki teyemmümü alayım. Namaz vakti girer girmez namazımı kılayım. O teyemmüm nedir? Geçersizdir. Ne yapması gerekir? Namaz girecek. Namaz vakti girdikten sonra eğer suyu bulamıyorsa, yolcuysa suyu bulamıyorsa, zaten hastaysa suyu aramasına göre zaten su var. Ne yapar? Teyemmümünü alır. Ondan sonra ne yapar? Namazını kılar. Ve talabul may, suyu araması. Yani ne yapacak? Zaten hasta olan ne yapmayacak? Suyu aramayacak. Ama yolcu ise ne yapacak? Suyu arayacak. Suyu arayacak, su var mı yok mu? Yani ya ne yapacak? İşte yanında başkaları varsa onlara soracak. Ya da ne yapacak? Etrafı, çevreyi ne yapacak? Gözetleyecek. Yani aradıktan sonra da ne yapmıyorsa belli bir mesafe gidip gelecek yani. İşte ki hayvan olsun, kendisi olsun zarar görmeyecek kadar ne yapacak? Dolaşacak. Bulmadıktan sonra ne yapar? Gelip teyemmümünü alır ve ibadetini, namazını eda eder. Ve taazzuru istimalihi. Birisi nedir? Kullanması mazurludur. Yani suyu diyelim ki aradı, suyu buldu ama bu sefer kullanması nedir? Mazurludur, özürlüdür. Nasıl yani? Örneğin diyelim ki suyu buldu ama suyun yanında ne var? Yırtıcı hayvanlar var. İşte giderse ne yapacak? Zarar görecek. O zaman ne diyor? Şeriat diyor ki yok, ne yapma, gitme. Onun yerine teyemmümünü al, ibadetini ne yap? Yerine getir. Ve ivazuhu ba'de talebi, aradıktan sonra, bulduktan sonra da ona ihtiyaç duyması. Mesela suyu aradı, suyu buldu ama bu sefer o su çok nadir, azdır. Onun içmesi için, yemeği için, yani ihtiyacından ötürü, yani ona o suya nedir? Muhtaç. Eğer onu kullanırsa ne olacak? Susuz kalacak. Bundan ötürü ne yapmayacak? O suyu kullanmayacak. Onun yerine ne yapar? Yine tekrar teyemmümünü alıp namazını ne yapabilir? Eda edebilir. Ve turabu tahiru, temiz bir toprak olacak. Yani temiz toprak artık kırmızı olsun, siyah olsun, gri olsun, farklı bir renk olsun fark etmez. Yani toprağın rengi ne olursa olsun fark etmez. Temiz bir toprak ne yapacak? Olacak. Lev temiz toprakta gubaru ne olacak? Toz olacak. Yani demek ki çamurlu bir toprakla ya da sertleşmiş taş gibi sertleşmiş bir toprakla ne yapılamaz? Teyemmüm alınmayacak. Yani toz bir toprakla, toz ve temiz olan bir toprakla ne yapılacak? Teyemmüm alabilecek. Fe inşaat haletehu, o toprağa karışırsa rissun, yani cissun, kireç, evramlun ya da kum ne yaparsa karışırsa lem yecüz, caiz değildir. Yani onunla ne yapamaz? Teyemmüm alamaz. Tabii ki de bu Şafii mezhebi için geçerli.
İşte bu saydığımız şartlar eğer yerindeyse artık ne yapabilir? Teyemmüm alabilir. Yani teyemmüm için artık yani teyemmüm alabilir ve ibadetini, namazını o şekilde ne yapar? Eda eder. Ama bu söylediğimiz şartlar eğer yerinde değilse ne yapamaz o zaman? Teyemmüm alamaz. Yani diyelim ki ne yaptı? Yolcudur ama suyu aradı, suyu buldu, teyemmüm alamaz. Zaten hastaysa suyu ne yapmasına gerek yok, aramasına gerek yok. Namaz vakti girmeden önce ne yapamaz? Teyemmüm alamaz. Yani direkt oturdu, su aramadım ben ne yapayım? Teyemmüm alayım. Su yok, öyle bir şey yok. Yaparsa yine nedir? Namaz olmuyor. Yani önce ne yapacak? Arayacak suyu, bulamazsa ondan sonra ne yapacak? Teyemmümünü alacak. Tabii ki de bu yolcu için. Ya da ne yapacak? Dedik ya temiz bir toprak yoksa yani ne yapamaz? Taşlanmış bir toprakla ya da çamurlu bir toprakla ne yapamaz? Teyemmüm alamaz. Yani ne yapması gerekir o toprağın? Toz olması gerekir. İşte bu şartlar yerindeyse ne yapabilir? Teyemmüm alabilir. Ve feraiduhu, teyemmümün farzları diyor. Erbaatu eşya, dört şeydir. En niyetu birincisi nedir? En niyetu birincisi niyettir. Yani niyeti nedir? Mesela işte diyemez niyet ettim abdestsizliği kaldırmaya ya da niyet ettim farz teyemmümü almaya. Çünkü ne değildir? Teyemmüm tam bir abdest olmadığı için bu niyetleri ne yapamaz? Getiremez. Ne getirecek? İşte niyet ettim namazı kendime helal kılmaya. İşte bu niyeti ne yapacak? Getirecek. İşte niyet ettiğim namazı kendime helal kılmaya. Bu niyeti ne yapar? Getirir. Teyemmümünü ne yapar? Alır. Ve tabii ki de niyeti getirdiğinde de yüze, o yüze vurur vurmaz ne yapacak? Niyetini içinden geçirecek. Kalben söyleyecek. Dille ise söylemesi nedir? Sünnettir. Ve meshul vecihi, yüzünü ne yapacak? Yüzünü meshetmek. Yani ilk önce ne yapacak? Yüzünü meshedecek, yüzüne sürecek. İkincisi ise ve meshul yedeyni, ellerini ne yapacak? Ma'al mirfakini, ellerini dirseklerle beraber ne yapacak? Meshetmesidir. Yani toprağı ne yapacak? Elleri dirseklerle beraber toprağı ne yapacak? Sürecek. Ve tertibu, dördüncüsü ise tertiptir. Şimdi bir yüz, iki nedir? Eller dirseklerle beraber. Üçüncüsü nedir? Niyet. Zaten tertip de sırayla. Önce niyet, sonra yüz, sonra elleri dirseklerle beraber ne yapmak? Meshetmek. Bu sıraya ne yapması? Riayet etmesi. Şimdi bu teyemmüm almak onun için nedir? Özel bir, ona özel olan bir durum da var. Yani alınabilmesi için özel bir durumu var. Bir ne yapacak örneğin? İki avucunu ne yapacak? Toprağa, tozlu olan bir toprağa ne yapacak? Sürecek. Sürdükten sonra işte niyet ettiğim namazı ne yapmaya? Namazı kendime helal kılmaya, bu niyeti içinden geçirerek, yani yüzüne ne yapacak? Yüzüne vurur vurmaz bu niyeti ne yapacak? Geçirecek içinden. İşte iki avucunu ne yapacak? İki elin avuç içini toprağa vurduktan sonra niyetini şey yapıp yüzüne ne yapacak? Sürecek. İşte alnından, yanaklarından ta çeneye kadar burun. Bunları ne yapacak? Öyle sürecek.
İkinci vuruş ise zaten iki vuruştur. Birinci vuruş yüze vurulur. İkinci vuruş ise ne yapılıyor? İşte şu şekilde mesela. Örneğin diyelim ki ne yapacak? İki elini vurduktan sonra zaten avuç içini ne yapıyor? Vuruyor. Örneğin sol elini ne yapacak? Sol elini bu parmaklarının avuç değil de parmaklarının içini öyle kolun, sağ kolunun öyle elin arkasına doğru parmak ucundan mesela arka kısmından öyle sürecek ta dirsek yukarısına kadar. Daha sonra o avuç içi ise onu o avuç içi ise parmak açısındaki o avuç içi ise onu ne yapacak? Kolun iç tarafına öyle sürecek ta baş parmağa gelince kadar. Zaten o baş parmağında ne yapmayacak? Diğer yerlere sürmeyecek, kaldıracak. Onu da öyle o ne yapacak? Üst parmağından yani o sağ elinin bu baş parmağın arkasından öyle ne yapacak? Sürüp mesedip ne yapacak? Tamamlayacak. Aynı işlemi ne yapacak? Sol kol içinde yapacak. Yani örneğin sol elini, sağ elini ne yapacak? Tekrar sol elin parmak arkasından mesela parmak arkasından öyle sürecek ta dirsek yukarı. Avuç içi ise ne yapacak? Onu ne yapacak? Sol kolun bu ön tarafına, iç kısmına ne yapacak? Öyle sürecek ta baş parmağına gelinceye kadar. O baş parmağıyla da yani sağdaki baş parmağıyla da soldaki baş parmağın arka kısmına ne yapacak? Mesh edecek. İşte bu işlemi yaptıktan sonra ne olur? Teyemmüm yani abdest almış olur teyemmümle ve artık ne yapabilir? Namazını kılabilir. Bu teyemmüm ister abdest için olsun ister gusül için olsun fark etmez, işlem aynıdır. Ve sünenuhu, onun sünnetleri ise selasetu eşya, üç şeydir. Et-tesmiyetu birincisi besmele. Yani teyemmüm almadan önce besmele getirmek. Ve takdimul yumna alel yusra, sağı soldan önce yapmak. Demek ki solu sağdan önce de yapılabilir ama bu sünnete aykırıdır. Vel muvalatu ard arda yapmak. Yani bir kere yapılmasa bile araya zaman girilse bile işte önce ne yapılır? Yüzü mesediler. Araya bir mesafe girer. Daha sonra kolları meseder. Bu da olur ama bu sünnete aykırıdır tabii ki de. Sünnete uygun nedir? Ard arda yapması. Vellezî yubtilu teyemmüme, teyemmümü bozan şeyler selâsetu eşya, üç şeydir. Yani teyemmümü bozacak olan şeyler üç şeydir. Ma ebtalel vudu'a, birincisi nedir? Abdesti bozan her şey. Yani abdesti bozan o altı durumdan birisi meydana gelirse aynı şekilde teyemmüm de aynı şekilde ne oluyor? Bozuluyor.
Ve ru'yetul ma'i suyu görmesi fi gayri vakti salati, tabii ki de namaz vaktinin dışında suyu gördü mü ne olur? Teyemmüm bozulur. Örneğin teyemmümün aldı ama daha namaza ne yapmadı? Başlamadı. Namaza başlamadan önce eğer suyu görüyorsa o teyemmüm ne olur? İptal olur. Ne yapacak? Abdestini suyla abdestini alıp namazını eda edecek. Ama bu namazın içindeyse suyu görüyorsa namazını bozmasına gerek yok. Yani namazını kırar ve daha sonra da kazasını yapmaz. Ama bu namaz içinde de şu şekilde deniliyor. Yani deniliyor ki eğer o namaz daha sonra kaza edilmeyecekse o zaman ne yapılır? Namaz içindeyse suyu görse bile teyemmümü bozulmaz. Ama eğer o kılacağı namaz daha sonra eda edecekse, kaza yani daha sonra kaza edecekse o zaman ne yapması gerekir? Yani o suyu gördü mü abdesti ne olur? Bozulur. Mesela şu şekilde zaten yolcu olan birisi namazın içindeyse zaten suyu görse bile daha sonra o namazını ne yapmaya, kaza etmeye gerek yoktur. Kaza etmeye gerek olmadığı için ne olmaz? Teyemmümü bozulmaz. Namazını da bozmasına gerek yok. Ama diyelim ki mukim olan yani yolcu olan değil de evinde olan bir kişi ne yapıyor? Teyemmüm alıyor. Mesela diyelim ki sular kesilmiş. Sular kesildiği için birkaç vakit namaz ne yapıyor? O şekilde toprakla ne yapıyor? Teyemmüm alıp namazını eda ediyor. İşte ne yaptı? Diyelim ki namaza durdu. Namazın içindedir. Ve aniden ne oldu? Diyelim ki musluklardan oldu. Su sesi geldi. Bunu duyduktan sonra ne yapması gerekir? Namazını bozup abdestini alıp tekrar namazını eda etmesi gerekir. Çünkü o evde olan kişi daha sonra ne yapması gerekir zaten? Su geldikten sonra namazını eda etmesi gerekir. İşte bu daha sonra namazını kaza etmesi gerekir. Bu durumda olanlar için namaz içinde suyu görse abdest ne olur? Bozulur. Yani teyemmimin olur, bozulur. Suyla abdest alması gerekir. Ama yolcu olan ise namazın içinde ise bile daha sonra o namazı kaza etmesine gerek olmadığı için suyu görse bile ne olmaz? Yani teyemmimin olmaz, bozulmaz. Yani namazını bozmasına gerek yok. Yani neymiş? Namaz vakti dışında suyu görmesi. Burada sadece bunu demiş ama o açıkladığımız şey işte o namaz eğer kaza etmeyecekse bozulmuyor namazın içinde. Eğer o kaza edecekse daha sonra namazın içinde olsa bile suyu görürse ne olur? Teyemmüm bozulur. Yani diğer kitaplardan oluyor bu açıklamalar söyleniyor, anlatılıyor. Ve riddetu, üçüncüsü de nedir? Dinden çıkması. Yani dinde küfrü gerektirecek bir söz, bir davranışta bulunursa ne olur? Teyemmümü bozulur. İşte tekrar geri dönse ne olur? Tekrar teyemmüm alması gerekir. Yani aldığı teyemmüm ne olur? Daha önce Riddetten sonra nedir? Örneğin teyemmüm aldı, murtad oldu, yani dinden çıktı, çıkacak bir davranışta ya da söz söyledi. Daha sonra tekrar ne yaptı? İslam dinine, yani tekrar Müslüman oldu diye Müslüman oldu. Nedir? O şeyden ondan önce aldığı teyemmüm olur? Geçersiz olur. Tekrar ne yapması gerekir? Teyemmüm alması gerekir. Ve sahibul cebairi. Cebair, cebirin nedir? Cem'adır. İşte diyor cebair sargı, sargı sahibi yemsahu. Sargı bu nedir? İster alçı olsun ya da bantlamış olsun, fark etmez. Yani yara olursa ne yapılmış? Sargı ile yani sarılmışsa ya da diyelim ki tahtalarla falan ne yapılmış? Kırılmış. El ne yapılmış? Kol, ayak ya da ne yapılmış? Bağlanılmış diyelim. Yani sargı sahibi ister ne olsun? Pansumanlı olsun aslında. İster ne olsun? Kırılmış bir yer olsun. Yani alçıya ne yapılmış? Alınmış olsun, fark etmez. Yani sargı sahibi yemsahu mesedecek aleyha, o sargının üzerine mesedecek. İşte suyla ne yapacak? Mesedecek. Ve yeteyemmemu ne yapacak? Teyemmüm alacak. Ve yusalli namaz kılacak. Ve la iadete kazasını da yapmayacak. Yani daha sonra iade de etmeyecek. Mesela bu şekilde oluyor. Örneğin diyelim ki birinin sağ kolu ne yapmış? Diyelim ki kırıldı. O ne yapacak? Abdestini işte niyetini getirip abdest yüzünü yıkıyor. Sağ kola geldiğinde ne yapacak? Sargı olmayan yerleri hepsini güzelce yıkayacak. Sargı olan üzerine de ne yapacak? Elini ıslatıp mesedecek. Yani o sargı üzerine sürecek. Daha sonra ne yapacak? Sol eline şey yapmadan, yani geçmeden önce, çünkü nedir? Abdestte tertip gerekiyor. Gidip ne yapar? Teyemmümünü alır. Teyemmümü aldıktan sonra gelip sol kolunu, başını, ayaklarını ne yapar? Yıkar. Ve daha sonra namaz kıldığında da bu namazı kaza etmesine gerek yoktur. Diyor ya ve la iadete aleyhi, yani onun üzerine ne yapmayacak? O kıldığı namazı da iade etmeyecek. Ama inşayet kana olmuşsa vada'aha ala tuhru, onu abdesti üzerine bırakmışsa, yani diyelim ki abdestliyken o sargıyı ne yapmışsa, bırakmışsa, hatta diğer kitaplarda hem abdestli bir de teyemmüm azalarında olmayacak. Teyemmüm azaları nedir? Yüz ve kullardır. İşte hem abdest hem de teyemmüm azalarında olmayacaksa ne yapar? İşte abdestini alıp dediğimiz şekilde işte teyemmümünü alıp o şekilde namazını kılarsa iade etmesine gerek yoktur. Ama eğer neyse abdestsiz olarak bırakmışsa söylediğimiz şekilde tekrar namazını kılar ama daha sonra ne yapması gerekir? İade etmesi gerekiyor. Bir de ne olmayacak? Teyemmüm azalarında olmayacak. Yani teyemmüm azası olmayan nedir zaten? Ayaktır, baştır.
Yüz ve kollar nedir? Teyemmüm azalarıdır. Bu aslında İmam-ı Nevevi şey yapıyor ama onun dışında ne diyorlar? Bazı alimler de diyorlar ki ister ne olsun teyemmüm azasında olsun olmasın fark etmez. Nedir? Fark yani ister teyemmüm azasında olsun ister olmasın daha sonra kaza etmesine gerek yoktur. Zaten Hanefi mezhebinde ise hiç teyemmüm almasına bile gerek yok. Yani ne yapar? Abdestini alır. O sargılı olan yeri de ne yapar? Mesela o şekilde namazını iade eder. Yani bunu da ne yapılabilir? Bu konuda Hanefi mezhebi taklit edilebilir. Çünkü Şafii mezhebinde her ne yapılır? Her vakit için işte ne yapılır? Abdest alınıp o teyemmüm alınması gerekir. Yani teyemmüm alınması gerekir. Bu durumda ne oluyor? Yani bu bir zorluktur. Zorlanır insan. İşte bunu ne yapabilir bu konuda? Hanefi mezhebini de taklit edebilir. Yani ne yapmaz? Sadece teyemmüm almasına gerek yoktan olmadan abdestini alıp sargı olan kısmında ne yapar? Mesheder. O şekilde ne yapar? İbadetlerini yerine getirir. Ve yeteyemmemu likulli faridatin, her farz için ne yapacak? Teyemmüm edecek. Örneğin öğle namazı için teyemmüm aldıysa öğle namazını kılar. İkindinin vakti girdiğinde tekrar ikindinin için ne yapması gerekir? Teyemmüm alması gerekir. Yani ne yapamaz diyemez ki ben işte hala teyemmümlüyüm, abdestliyim. Tekrar teyemmüm etmeme gerek yok. Yani ister abdesti bozacak bir durum meydana gelsin, teyemmüm bozacak bir şey ya da olmasın fark etmez. Namaz vakti diğer bir namaz için yani sadece ne yapılabilir? Sadece bir farz namaz kılınabilir bir teyemmümle. Ve yusalli bi teyemmümün vahidin, bir teyemmümle namaz kılar. Ma şa'a minen nevafili. Sünnetlerde ise ma şa'a minen nevafili, sünnetlerde ise istediği kadar ne yapabilir? Namaz kılabilir. Yani farz için, farz namaz için sadece her namaz, yani her vakit için ayrı ayrı teyemmüm olması gerekir. Ama sünnetlerde ise bir teyemmümle istediği kadar ne yapabilir? Namaz kılabilir. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.